Dün rüzgarın da etkisiyle alev topuna dönen köyde oluşan ağır hasar gün ağarınca ortaya çıktı. Ekiplerin gece boyunca soğutma çalışması yaptığı enkazdan hala dumanlar çıkıyor.
İşte ne bileyim bir dakika böyle az ateşe var idi, aldı ortalığı işte rüzgar esti böyle birden yandı birden. Hiç anlayamadık. Kimse böyle söndürmeye bile aman yok. Evden canlı millet kurtardı.
Siz neredeydiniz o esnada?
Ben evimde bile de gittim, anam ya vardı, yatalak ona bakıyordum ben.
Sizin eviniz neredeydi burada?
Aha benim evim. Oraya. Gördük ateşi, ateşi gördük biz. Ateşi gördük. Bir şey yapamadık yani, bir şey edemedik. Millet tokuldu ama ateş birden rüzgar esmasıyla aldı gitti. Kurtaramadı kimse.
Valla başlamıştı biraz rüzgar etkisiyle büyüdü yani. Rüzgarın etkisi çok fazlaydı. O şekilde şöyle diyorum, 40 dakika içerisinde her tarafı sardı. Yani 500 metre ileriye doğru gitti yani bütün ateş. Rüzgar olmasaydı zaten rüzgar belki belli bir alanda kalabilirdi. Rüzgar bunu tetikledi. Aynı oraya da sıçradı da oradaki tabii aynen milletin müdahalesiyle kurtarıldı. Yukarı mahalle.
Şimdi burada daha çok samanlıklar falan mı vardı? Neydi yani bu rüzgarın etkisiyle daha da...
Yani yarı yarıya aynen rüzgarın etkisi yani evler ya zaten evler ya, samanlıklar aynı anda yandı yani hiç fark etmedi. Üstten geldi aşağıya indi tekrar. Bütün yani birlikte yanmaya başladı her şey. Tabii %50 oranında samanlık ve ev var.
Ne bileyim işte buraya çıktık, çoraplarımı bıraktım. Baktım ki ateş yanıyordu, çocuklar buraya boşalttık, buraya da ateş alıştı. Ondan sonra da o yani aldım götürdüm işte. Daha da bir şey yok, çocuklarımı kurtardım tamam, 5 tane çocuğunun ancak. Bu kadar hiçbir şey yok, ne diyeceğim. Evimiz yandı, işte her şeyimiz yandı, ne bileyim. A'dan Z'ye kadar gitti. Bilmiyorum işte ne bileyim. Çocuklarımı kurtardım da, çocuklarım işte sabaha kadar bogurdular, ateş yanıyor, ana yanıyor, ruh yanıyor, ruh yanıyor, ruh. O da anneannesinin yanında, bilmiyorum ki ne diyecek.
Geceyi anneannede mi geçirdiniz?
Geçiyorduk da uyumamış çocuklarım, kafalar hepsinin oynadı zaten.
Böyle ateşin ortasında kaldınız.
Ateşin ortasına kaldık, nereye gideceğimizi şaşırdık. Ne bileyim ne edeceğiz? Evin içinde çocuk, hasta çocuğun ancak o ateşi başardık işte, bilmiyorum. Bu ikinci yangını görüşü çocuklar.
Ne zaman oldu bir daha yangın, ne zamandı?
Kaç sene ileri oldu gene aynı. Çocuklarımın kafasını oynattım.
O da büyük yangın mıydı?
O da boyu gitti, bu da boyu oldu. İşte o ateşe ne diyeceğim hoş bir şey.
O öbür yangın ne zaman oldu? Tarihini hatırlıyor musun?
Yok, kaç sene, 6 sene, 7 sene ileride. Onu atlattılar ancak normal sıkıntıdan kurtardık, bir daha başladık. Ne bileyim.